Japonya'daki Chiba Üniversitesi'nde nanobilim alanında doktora öğrencisi olan Abdülhabar Mirzahmet'in bir makalesi sekiz Aralık'ta dünyanın en prestijli bilimsel dergisinde yayınlandı. Mirzahmet'in araştırma makalesinin fizik ve malzeme bilimi alanlarında dünyanın en iyi on bilimsel dergisinden biri olan Advanced Materials dergisinde yayınlanması Uygur bilimi alanında çalışanları çok sevindirdi. Elementleri elektron spektroskobuyla algılama başlıklı bu makalede güneş pilleri alanında büyük tartışmalara neden olan güneş pilleri için en sık kullanılan malzemelerin nasıl yapılacağı veya bunların nasıl eritileceği konusu çok kolay ve etkili bir şekilde tanımlandı. Birleşik Krallık'taki Oxford Üniversitesi Fizik Bölümünde profesör olan Doktor Kurbanjan Barat, Advanced Materials dergisinin doğa bilimleri dünyasında büyük bir etkisi olduğunu ve Abdülhabar Mirzahmet'in araştırma makalesinin dergide yayınlanmasının büyük bir başarı olduğunu söyledi. Nanoteknoloji alanında doktorasına Ekim iki bin on altıda Chiba Üniversitesi'nde başlayan Abdülhabar Mirzahmet gelecek yıl mezun olacak. Avrupa Parlamentosu Çin Delegasyonu Başkanı Avrupa Birliği'nin Küresel İnsan Hakları Ceza Yasası'nı kabul etmesinden kısa bir süre sonra Uygurlara yönelik baskıcı politikanın baş yöneticisi Chen Quanguo'nun insan hakları mekanizması kapsamında cezalandırılmasını istediğini söyledi. Başkan Asya News'e verdiği demeçte Sincan Parti Sekreteri Chen Quanguo'yu yeni A B İnsan Hakları Mekanizması altında cezalandırılacak en uygun aday olarak görüyorum dedi. Avrupa Birliği Yasama Organı geçen hafta A B D'nin Küresel Magnitsky Yasası'nın himayesinde Küresel İnsan Hakları Ceza Yasası adlı bir insan hakları yasasını kabul etti. A B D hükümeti dokuz Temmuz'da Chen Quanguo dahil dört Çinli yetkiliyi Küresel Magnitsky Yasası uyarınca cezalandırdı. Koronavirüs salgınının çıktığı ülke olarak büyük tepki çeken Çin'i yöneten Komünist Parti'nin dünyanın önde gelen birçok şirketine sızdığı ortaya çıktı. İngiliz Mail on Sunday'in haberinde Çin Komünist Partisi üyelerinin büyükelçilikler, üniversiteler ve aralarında H S B C, Jaguar ve AstraZeneca gibi şirketlerin de yer aldığı bazı büyük şirketlere sızdığı ortaya çıktı. Mail on Sunday, sızdırılan veri tabanından elde edilen veriler ışığında bir nokta doksan beş milyon kayıtlı parti üyesinin İngiltere'deki birçok önemli kurum ve şirkete sızdığını yazdı. Gazete elde edilen verileri değerlendirerek savunma şirketleri, bankalar, farmakoloji şirketleriyle birlikte birçok diplomatik temsilcilik ve üniversitede Çin Komünist Partisi üyelerinin aktif olduğunu belirtti.
A B D Başkanı Donald Trump, Türkiye'nin geçen yıl Rusya'dan satın aldığı S dört yüz hava savunma sistemleri nedeniyle A B D'nin uygulamayı planladığı yaptırımları da içeren tasarıyı veto edeceğini açıkladı. Kararını Twitter üzerinden duyuran Trump'ın gerekçesi Türkiye ile ilgili değil. Trump yeni savunma tasarısının en büyük kazananı Çin olacak, veto edeceğim diyerek tasarının Çin'e yarayacağını ileri sürdü. Ulusal Savunma Yetkilendirme Yasa Tasarısı adıyla onaylanan tasarı Temsilciler Meclisi'nde ve Senato'da ezici bir çoğunluğun desteğiyle kabul edilmişti. İngiltere Başbakanı Boris Johnson, İngiltere ve A B Ticaret Anlaşması müzakerelerinde bir uzlaşıya varamadığını belirterek halkın otuz bir Aralık'ta anlaşmasız bir ayrılığa hazırlıklı olması gerektiğini söyledi. Bazı önemli konularda anlaşmaya varmaya hala çok uzak olduklarını kaydeden Johnson, ancak hayatın olduğu yerde umut varsa neler yapabileceğimizi görmek için konuşmaya devam edeceğiz. İngiltere kesinlikle konuşuyor. Şimdi tekrar etmem gereken en olası şey elbette Dünya Ticaret Örgütü şartlarında, Avustralya şartlarında bir ayrılık için hazırlanmamız gerektiğidir, dedi. Konuşmaktan ve ilerleme kaydetmekten her zaman mutluluk duyacaklarını vurgulayan Johnson, A B'nin de bunu istemesi durumunda bir anlaşmaya varılabileceğini söyledi.